Amerika'nın işte Trump dedi ki biz nükleer tesisi yok ettik, artık böyle bir sorun yok, buna cesaret edemezler. E, Pentagon bunun farklı bir yönde açıklamasını yaptı. İran zaten buna hiçbir şekilde e, katılmıyor. Bir yandan denildi ki zaten haber verilip yapılan operasyonlar neticesinde buradaki uranyum taşınmıştı. Şimdi de İngiliz Telegraf gazetesinin dikkat çeken iddiası. E, onlar da yine bu İngiliz istihbaratına dayandırarak deniliyor ki yeni bir nükleer kale inşa edildi İran'da, İsfahan'daki Kolang Dağları'nda e, ve bütün uranyum buraya taşındı. Burada halihazırda artık e, buranın merkezi burası oldu diye. Şimdi hem bu iddiaya ne dersiniz, hem Amerika'daki bu konuyla ilgili bölünmeye ne dersiniz? C I A'de ajan vara kadar gitti iş, o kadar karıştı. E, bu nükleer e, başlığı galiba daha baş ağrıtacak gibi, ne dersiniz?
Tabii aslında nükleer meselesi İran'la İsrail arasında süregelen e, bütün mevzunun tam olarak e, ortasında yer alan bir mevzu. Her iki tarafta bu e, konuyu e, kendi e, iç e, siyasetlerini ve dış siyasetlerini dizayn etmede bir e, araç olarak kullanıyorlar. E, böyle bir dış düşman e, yaratarak e, içeride hem içerideki muhalefeti tutuyorlar hem de yaptıklarını aynı İsrail'in e, yaptığı saldırıda kullandığı o önleyici e, meşru müdafaa mevzunda olduğu gibi e, bunu meşrulaştırma aracı olarak kullanıyorlar kendi yaptığı hamlelerin. E, tabii nükleer meselesine geleceğimiz, e, geldiğimiz zaman Fordo'nun vurulmasından e, bir gün önce biliyorsunuz Cenevre'de müzakereler vardı ve Perşembe günü itibariyle o akşam ben de bir yayındaydım ve e, İran'ın bu e, müzakereye, nükleer müzakeresine katılma kararını ilan etmesine rağmen İsrail tarafından çok ciddi e, hareketlenmeler, açıklamalar geliyordu. E, ve ben şu soruyu sormuştum, yani zaten müzakere yarın olacak, neden bu sahadaki hareketlik var? Ondan sonra tabii çok ilginç bir bilgi düştü. Aslında şu anda yaptığımız tartışmanın gerekçesi olarak o ilk anda düşen bilgi kritikti. Neydi o bilgi? Pentagon'da e, bu Fordo'nun vurulabilmesi için çalışılan senaryoda tek bir bombanın yeterli olmayacağı, Manş tünelinden de daha derin bir yerde bulunduğu için iki tane atış yapılması gerektiği ve bu atışlardan bir tanesi de kullanılan bombanın üzerinde bir nükleer başlık olması gerektiği, ancak Donald Trump'ın bu nükleer başlıklı senaryoyu e, saf dışı bırakması sebebiyle, tercih etmemesi sebebiyle sürekli bunun ertelendiği söyleniyordu ve üç gün, cuma, cuma, cumartesi, pazar, bu üç gün boyunca Donald Trump'ın e, golf oynamak için şehir dış, dışına çıkmasına rağmen Ulusal Güvenlik Konseyi'nden briefing alabilmek için, istihbari briefing alabilmek için Washington'a geri döneceği, dolayısıyla üç günün çok kritik olduğu bilgileri düşüyordu. E, dolayısıyla cumartesi gecesi, cuma günü ne oldu? Cuma günü Cenevre müzakerelerinden İran şöyle bir sonuçla çıktı. Dedi ki sıfır uranyum zenginleştirme ve savaş diye bizim önümüze iki seçenek koyarsanız biz kesinlikle sıfır uranyum zenginleştirmeyi kabul etmeyiz. Savaşı tercih ederiz dediği anda düğmeye basıldı. Hemen o anda Donald Trump'ın Washington'a geri döndüğü bilgisi geldi. Golf oynadığı yerden ve o Ulusal Güvenlik e, Kurulu'ndan aldığı istihbari briefing sonrasında biz yirmi bir Haziran en uzun gün en kısa gece denir. Gerçekten de nükleer anlamında en kısa gece yaşandı. Ama oradaki sıkıntı iki tane e, atış yapıldıysa bile bunlardan bir tanesinin nükleer olmadığı anlaşılıyor.
Evet.
Çünkü nükleer olması durumunda, üzerindeki başlığın nükleer olması durumunda ciddi anlamda frekans değişimi, rezonans değişimi, oradaki nükleer serpinti, bütün bunların olmaması sebebiyle basında çok ciddi bir tartışma başladı. Uzmanlar arasında çok ciddi bir tartışma başladı.
Evet.
Biz şu anda bunun sönümlendirilmeye çalışıldığını görüyoruz.
Hı hı. Alıner Hocam öyle bilgiler geliyor ki şimdi konuyu geçip mesajlara gelmek istiyorum ama geçemiyorum. Yine bu ajan meselesinde kalmak durumundayım. İsrail Genelkurmay Başkanı İran'la yaşanan çatışmaların ardından bir açıklama yapıyor. Diyor ki İsrail komandolarının İran topraklarında gizli görevde bulunduğunu öne sürüyor. Yani yine bir ajan e, başlığını açmak durumundayım. Çünkü bunu söyleyen İsrail'in bizzat Genelkurmay Başkanı. E, İran'dan da bir e, bilgi gelmişti kamuoyuna dün akşam saatlerinde galiba Mossad ajanlarının arandığına dair. Demek ki onların da böyle bir bilgisi var. İçeride o zaman bir savaş devam ediyor.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Şimdi İsrail tarafı zaten bu on üç Haziran'da operasyonu başlattıktan sonra Netanyahu söyledi. E, ajanlarımız, Mossad ajanları içeride sabotaj girişimleri yaptılar ki bunu saklamıyorlar. Şu anlamda zaten bunu bir tırnak içerisinde kayda değer bilgi olarak da görmüyorlar ve bunu ifade ediyorlar.
Evet.
Yani o kadar rahatlar ki İran, tabii yani İran içerisinde e, ciddi bir istihbarat örgütlenmesi olduğunu kendileri itiraf ediyorlar.
İşin olağan süreci bu.
Hmm. İranlılar da bunun zaten farkında. Eski İran İstihbarat e, Bakanı vardı Ali, Ali Yunusi. E, bunu e, bakanlığı bıraktıktan sonra bir röportajında söyledi. İran içerisinde Mossad ajanlarının o denli devletin en mahrem alanlarına sızmış ki yani devlet yetkililerinin hayati risklerin olduğunu ifade etti. Daha önce de konuştuk. Ahmedinejad'ın e, İsrail'le mücadele birimi kuruyor. Başına getirdiği isim Mossad ajanı çıkıyor. Bunun İranlılar da farkında.
Korkunç.
Bunun farkında olmasına rağmen iki bin yirmi senesinden itibaren devrim muhafızları bu konuda hiçbir inisiyatif almadılar. Yani aslında tehlike geliyorum diyordu bugüne. Hiçbir önlem almadılar. İçeride hiçbir temizliğe gitmediler.
Ve biz aslında İsmail Haniye suikastinde de Mossad'ın İran içerisinde nedenli ve ne ölçüde bir yapılandığının en bariz örneğini gördük. Yani Cumhurbaşkanlığının yemin töreninde en gizli, güvenli yerlerin birinde nokta atışı operasyonla Haniye öldürüldü. Ee, yine önlem alınmadı. Yine bir bu tırnak içerisinde bağırsak temizliğine devrim muhafızları gitmedi. Ee, ve en son on üç Haziran'da evet nükleer tesisler vuruldu, e, balistik füze tesisleri vuruldu ama bunlardan çok daha önemli içeride en önemli askeri ve siyasi yetkililer suikastlerle öldürüldü. Şimdi bu iki olayı, işte nükleer tesislerin vurulmasını, e, balistik füze tesislerin vurulmasını, askeri kapasitenizi artırarak önlem alabilirsiniz bir, bir yere kadar. Ama sizin devletinizin içerisine sızan istihbarat örgütleriyle kısa sürede mücadele edemezsiniz, onları temizleyemezsiniz. Bence İran'ın karşısındaki en önemli tehlikelerden biri bu. Geldiğimiz noktada artık savaşlar salt konvansiyonel savaş teknikleriyle yapılmıyor. Gayri nizami harp teknikleri günümüzün günümüz savaş e, doktrininin en önemli bileşenlerinden biri. Biz bunu Ukrayna'nın Rusya'ya yönelik gerçekleştirdiği bu İHA saldırısında da gördük. Yani Rusya'nın devasa savunma sistemleri, stratejik nükleer silahları, stratejik savaş uçaklarının nedenli beş yüz dolara üretilen dronlarla yerle bir edildiğine tanıklık ettik.
Hı hı.
Yani bir taraftan siz evet savun, konvansiyonel savaş doktrinini geliştireceksiniz ama diğer taraftan da bu gayri nizami harp teknikleri konusunda da önlemler almak durumundasınız.
Hı hı.
Bir husus daha var bununla ilgili. Şimdi Fordov'un ismini biz on üç Haziran'dan önce dünya kamuoyu pek fazla bilmezdi. Bir anda bu tesise yönelik bir propaganda e, mekanizması devreye sokuldu. Bütün kötülüklerin merkezi gibi burası lanse edildi ve yani burayı vurmak için bir kapı aralandı. Ve İran'ı buradan vurdular. Şimdi burayı vurduktan sonra İngiltere merkezli Telegraf gazetesi bu sefer Kolang tesisi e, şeyini ortaya attı. Ve bugün dünya şu andan itibaren, dünden itibaren Kolang tesislerini, yani güya zenginleştirilmiş uranyum buraya taşındı.
Evet.
Ya şunu söylemeye çalışıyorum. Belli ki burada İran'ı e, da bir rejim değişikliği üzerine düğmeye basılmış.
Hı hı.
Bu ateşkesle bir ara verildi. Bir süre sonra tekrar İran'a müdahale için bu sefer bu tesis e, kullanılacak ve bunun propagandası yapılacak. Ya bu konuda artık bunu biz Irak'ta gördük, Libya'da gördük, Suriye'de gördük, başka ülkelerde gördük. Artık e, bir e, deyim var, yani sütten e, ağzı yanan yoğurdu üfleyerek.
Naz yanan yoğurdu.
Yani artık Orta Doğu ülkelerinin, bölgesel güçlerinin de bu anlamda biraz uyanık olması, bu veya benzeri propaganda mekanizmalarına karşı bir diplomatik direnç göstermesi lazım.
Peki.